İTÜ'nün 280. yılında inşallah şunlar konuşulur. Türkiye enerjide ve madenlerde, kaynakta ve teknolojide net ihracatçı olan bir Türkiye, dışa bağımlılığını bitirmiş bir Türkiye, çok daha güçlü, çok daha ekonomisi sağlam, çok daha müreffeh bir ülke olarak inşallah o günleri hep birlikte görürüz. Ben bu günlere gitmemiz için bir İTÜ'lü olarak İTÜ'lü kardeşlerimden şunu istiyorum. Bu hedeflere inanın, bu hedeflere sahip çıkın. Sizlerin bu hedeflere sahip çıkıp inanarak çalışması, gayreti aldığınız bu müthiş eğitim altyapısıyla son derece mümkündür. Ben sizlere inanıyorum, gençlerimizden ümit varız. Bizleri mahcup etmeyeceğinize inanıyorum.